Memleketle yatıp memleketle kalkıyoruz biliyorsunuz. Öyle bir düzendeyiz ki Meral Akşener bile çıldırdı. Oy vermezseniz vermeyin diye bir restini çekti. Ne oldu peki? Meral Akşener'i çıldırtan düzen yarın bir gün bize neler yapmaz, neler etmez değil mi? Ne olmuş? Meral Akşener neden çıldırmış? Bir dinleyelim isterseniz. Bir vatandaşla diyaloğa giriyor. Hadi be oradan diyor ondan sonra. Peki vatandaş ne diyor da Meral Akşener'in sinirlerini
Niye Mansur Yavaş'ı Ekrem İmamoğlu desteklemiyorsunuz? Desteklemiyorsunuz kardeşim, niye parçalıyorsunuz?
Ayrı giriyoruz kardeşim.
Bak biz peri peri perişan.
Oy vermeyin sizde.
Ama ben de diyorum ki mahallede de
Ama Mansur Bey'i seçtik. Niye bunu düzeltmedi o zaman? Cumhurbaşkanlığını niye seçtirmediniz?
biz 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 ver ediyordunuz.
Bitti. Ben Kemal Kılıçdaroğlu partisinin şerrinden aileme, bak aileme emanet ettim.
Emanet ediyordunuz. Siz şimdi siz niye ayrıldınız? Niye döndünüz?
Biz ke- sizin için parti kurduk biz. Kendim, biz bu millet için parti kurduk.
Ya niye döndünüz? Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi?
Hayır, biz niye yazık günah olsun?
Bizlere de yazık bak bak. Bize de yazık.
Tamam. Vermeyin kardeşim bize oy. Gidin C H P'yi destekleyin, seçtirin. Allah Allah, seçtirin.
Ya ben şimdi e, bay Hüseyin, Hüseyin.
Deme teşekkür ediyorsunuz. Bize küfür ediyorsunuz.
Hüseyin, hayır hiç de bile.
Hadi be. Gel oğlum.
Abi zor siyasetçi çıkıyorsun. Her türlü insan var karşında şimdi yani. Meral Hanım da çıldırabilir de delirebilir de. Karşısında çünkü belli ki koyu C H P'li birisi var. Hanımefendi zaten sonra konuşmuş. Bunlar diyor bizi seçtirtmiyorlar diyor. Şimdi kafalar da karıştı. Ezberler bozuldu. Neden? Düne kadar işte bir tarafta Cumhur cephesi var, öbür tarafta da Millet cephesi vardı. İşler kolaydı seçmen için. Ya Erdoğan'a karşıydın ya da Erdoğan'a taraftın. Başka bir alternatif yoktu. Şimdi ama işler karıştı. Erdoğan'a karşısında kime tarafsın? C H P'de taraf olabilirsin, D E M'de taraf olabilirsin, İYİ Parti'ye de taraf olabilirsin. Çarşı biraz karışmış durumda. O yüzden milletin de eski ezberlere dönmeye çalışıyorlar. Şimdi diyor ki ya İYİ Parti, sen niye İYİ Parti'yi kurdun ki? Git C H P'ye katıl. Ya İYİ Parti diye bir parti kurmuş. Meral Hanım da haklı orada yani. Ya da D E M diye bir parti var. Ya bu partiler illa C H P'yi desteklemek zorunda mı kardeşim? Sürekli yani C H P'nin koltuk değneği mi olacak bunlar? Madem koltuk değneği olacak niye parti kurdu? Meral Hanım giderdi gayet iyi. M H P'nin içinde genel başkan yardımcısı olarak kalırdı. Bakan olurdu. İçişleri Bakanı olurdu değil mi? Farklı bir şey olurdu. Ama bunu tercih etmedi. Dedi ki e, yok kardeşim ben bambaşka bir siyasi şeye giriyorum. Ya da DEM Partisi şimdi. DEM desteklemek zorunda mı C H P'yi? C H P'nin illa koltuğu. Niye bu C H P'yi herkes desteklemek zorunda? Ee, hani neden muhakkak böyle bir C H P şeyinde gidiliyor ki? Yani yarın bir gün belki de İYİ Parti C H P'yi geçecek. DEM geçemeyecek. DEM her zaman kendi içinde demlenip kalacak ama yani İYİ Parti bir alternatif olabilir şu anda. Merkez sağa oturabilir. Neden olmasın yani? Ama önce vatandaşın kafasındaki şu beş yıllık ezberleri yıkmak lazım. Çünkü şu anda ihanet olarak görüyor. Ne yani? İYİ Parti'ye mi vereceğiz? Evet. <laughs> Niye illa C H P'nin kuyruğuna takılıp gidiyorsunuz ki? Bir de böyle bir intiba da var. Hani sen muhalifsin, yan C H P'lisin. Yo.
Ama nasıl ya sen C H P'li mi? Yo değilim. Hiç C H P'ye oy vermedim ben hayatımda. Aa, <laughs> ya vermedim kardeşim. Zorunda mıyım ben C H P'ye oy vermek yani? Erdoğan'ı istemiyoruz. E git C H P'ye ver. Pardon, bir sürü parti var orada. İstediğine ver. Ama dediğim gibi bu ezberi yıkmak kolay değil. Şimdi kafalardaki bu ezberi yıkacaksın önce. Bugüne kadar diyorum ya C H P, Kemal Kılıçdaroğlu. Adam dayattı kendini. Zorla koydu oraya koltuğa. Seçilemeyeceğini bile bile tıpış tıpış herkes gitti oyunu verdi. Ne oldu? Ben bunu dediğim zaman beni burada dövdünüz hepiniz ya. Elinizde sopalarla geldiniz. Linç ettiniz. Linç ettiniz. Bir daha linç ettiniz. Bir daha linç ettiniz. Bir daha linç. Bir daha linç. Erdoğan önde gidiyor dedim. Ben de dalga geçiyorlardı. Ne oldu seçimlerde? Kafa buluyorlardı ben. <laughs> Cüneyt de Erdoğan'ın önde gittiğini söylüyor falan diye. Gidiyordu işte yani. Ama bizim mahallede bunu görmek istemiyorlardı. Şimdi de bizim mahallede kafalar karışık. Ezberler bozuk. Ne yapacağını bilemiyorlar yani şeyde. İyi Parti de tam bir rotasını çizmiş değil tabii. Meral Hanım yani bir altı ay önce diyor ki bu Cumhurbaşkanı olsun. altı ay sonra diyor ki bu benim, bundan bir şey olmaz. altı ay önce diyor ki ya ben bu benim kardeşim, bana emanet. altı ay sonra diyor ki ya bunlar da zaten dümbük gibi bir yere getiriyorlar. Nitekim İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Cem Karakeçili istifa etmiş. Demiş ki vallahi demiş e, Genel Başkan Sayın Meral Akşener oldukça bilgili bir siyasetçi, fazlasıyla tecrübeli bir orkestra şefi olmasına rağmen en iyi bildiğini zannettiğimiz enstrümanlara ısrarla yanlış parçalar icra ettirmekte. En iyi bildiğini varsaydığımız notalara da sürekli yanlış basmaktadır demiş. Havalı istifa etmiş. Tebrik ederim kendisini. Böyle hani böyle bir istifa ederken de önemli yani. Nasıl istifa ediyorsun? İstifa ediyorsun da niye ediyorsun? Yanlış, doğru şeylere yanlış şarkılar çaldığını söylemiş. Öyle görkemli bir şekilde veda etmiş. Murat Kurum mal varlığını açıklamış. Bir tane arabası varmış. Borcu varmış. Mal varlığı buymuş. Ankara'da, İstanbul'da bir ev varmış. İki yıl daha borç ödeyeceğiz demiş. Peki. Murat Kurum biri öğrenciyle mi konuşmuş? Ne konuşmuş? Getir bakalım dinleyelim ne demiş.
Öğrencimize yüzde kırk indirim yapacağız. Hem çile çekecek gençler.
Şu anda indirim yok mu öğrencilerde toplu?
Yok. Söz verdiler, yapmadılar.
Nasıl yok?
Göreve gelir gelmez, göreve gelir gelmez şu mevcut tarifeden yüzde kırk indirim yapacağız.
Öğrenciler şu anda indirimli değil mi?
Niye yapacağız
Mevcut.
Yüzde kırk indirim yapıyor her şeye. Vallahi güzel.
Öğrencilere yüzde seksen iki indirim yapıyor. İstanbul kart ve mavi kart fiyatları inecekmiş. İmamoğlu Erdoğan'a çakmış. İmamoğlu doğru bir yerden gidiyor. Doğru bir hattan gidiyor. Diyor ki benim kardeşim, beni Murat Kurum'la falan uğraştırmayın. Erdoğan'la mücadele ediyorum İstanbul'da diyor. Ne diyor peki? Getir bakalım. Bunu bir dinleyelim İmamoğlu'nun şeyini.
Nasıl olduysa bir yanlışlık oldu. Bu görevi aldı. İstanbul yeniden çöp, çukur, çamur oldu mu? Maalesef oldu. Yatırım var mı? Yok. Sirkeci'den buraya kadar gelirken tren hattındaki hali gördüm.
Sayın Cumhurbaşkanı dün doğum gününde benim için bu şahıs nasıl olduysa yanlışlıkla bu görevi aldı dedi. Ben şimdi söyleyeyim. Kendi seçim kazandı mı onun adı milli irade. Değil mi? Onun adı milli irade, sen sandığa yaşadı, yansıdı ama ben seçim kazandığımda ne hikmetse birden adı yanlışlık oldu. Yanlışlık oldu. Yanlışlık koyduğu ifade aslında bize bir başka mesaj veriyor. Erdoğan'ın demokrasi anlayışı tam da bu. Kendi kazanırsa, bakın kendi kazanırsa demokrasi milli irade, başkası kazanırsa yanlışlık.
<laughs> E, doğru söylüyor İmamoğlu yani. Erdoğan kazandığı zaman milli irade sandığa yansıyor. Ama başkası kazandığı zaman, daha doğrusu hemen kazandırılmıyor da biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun kazanması için önce bir seçime giriyor. on üç bin fark oluyor. Bu sayılmaz diyorlar. Bir şey oldu diyorlar. Ne oldu diyorsun bilmiyoruz ama bir şey hissediyoruz diyorlar. Bir daha seçime gidiyorlar. İkinci seçimde bakıyorlar ki sekiz yüz bin fark var. Artık hani saysa da şey olmaz. Yanlışlıkla veriyorsun yani. Öbür tarafta atı alan Üsküdar'ı geçiyor seçimden sonra. Öbür tarafta yanlışlıkla alıyor, bir daha seçim yapılıyor.